Şeyimiz. Fakat şimdi namazda Rahman suresiyle hoca başlayınca, hocamız diyelim, tüylerim diken diken oldu. Ardından Beled suresini okudu. Daha da bir şey yaptım. Yani gözlerimden yaş geldi. Şimdi Musa dedi ki her zaman övmek ya da bir başkasına şeyde bulunmak belki bizim sünnetimiz değil ama bazen de bunlar gerekiyor.
Allah razı olsun.
Hocamızdan Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Tilavetinden mütevellit. Salat ve selamlar da Resulümüze gönderdi. Yani o yönüyle de ardından. Fakat bazen de övmek gerekiyor. Yani Allah yolunu açık etsin diyelim.
Amin. Amin.
Bu ses tonu ve tilavetiyle inşallah daha büyük camilerin de belki
Amin.
imamlığına doğru gider. Fakat bu imamlık tabii ki tilavette değil, yaptığı duada belki saklı. Ümmet olma şuurunu ve bilincini Rabbimiz bize nasip etsin. Ve hocalarımıza da böyle bir anlayış, mantık kazandırsın.
Amin. Amin.
Bir şey itiraf etmek zorundayım. Ben uzun yıllar camide imamın arkasında namaz kılmayan birisiyim. Yani bunu şey olarak söylemiyorum. 87-88 yılında Beyazıt Meydanı'nda başörtüsüne özgürlük diye yürüyüş yapan bir adamdım. Hala da pek 55 yaşına geldik. Bu mantığımızdan bir zerre geri dönmedik. Ama o gün kendi camilerimizdeki imamlarımız ya da büyük camilerdeki belli, belli insanların dışında bu sözleri bu serahatle, bu açıklıkla söyleyen bir diyanet ve söyleyen hocalarımız yoktu. Babalarımızdan biz, babalarımız iyi insanlardı. Alaaddin'in babasıyla benim babam arkadaşlardı. Belki Fatih'in yani şeyiyle belki cami cemaati, Lütuf Paşa Camii'nden oradan kötü değillerdi. Ama ben yani o günlerle bugünlere kıyasladığımda biz bugün buradan Filistin'e ve Gazze'ye, Açe'ye, başka bölgelere dua eder olduk, dua ediyoruz. Bu bir bilinç, anlayış, mantık, bakış açısı.
Elhamdülillah.
Yani ümmet olma şuuru. O günlerde ise daha böyle kapalı, küçük camilerde yani işte 1950'lerin 60'ların döneminde yetişen babalarımızın 40'lı, 50'li, 60'lı malum TC'nin dayattığı bir takım sistemler var idi ve bu sistemler ile bu imamlar da yetiştiriliyor idi. Şimdi ise olay biraz daha farklı. Biraz büyük dokunmak adına bunları söylüyorum ama işin maalesef gerçeği böyle. Ama Rabbime hamdolsun bizler belli bir bilinçteyiz. Yaşadığımız, aldığımız eğitimde, kültürümüzde bu ümmet olma şuurunu en azından kendimiz içselleştirdik.
Yetiştireceğimiz evlatlarımıza ve içinde bulunduğumuz topluma da bunu aşılamamız gerekiyor. Bugün çokça en son Diyanet'in hutbesinde anlattığı toplumsal bozuklukların bir başka veçesi de maalesef bu durum. İnsan kavmiyetçi, ırkçı mantıkla hadiselere bakarak daha şurada düne kadar gelen Suriyelileri barındırmak ya da onlarla beraber çalışma kültürüne dahi sahip değildik. En azından böyle bir anlayışla, buradaki bakış açısıyla belki bu ümmet bilincini hem kendi içimizde hem de tüm ümmet coğrafyasına inşallah yaymayı Allah bize nasip eder.
Amin.
Bu bilinçli olmayı nasip eder.
Amin.